Orklar nasıl yaratıldılar biliyor musun? Elftiler eskiden. Kara güçlerce ele geçirilip değişime uğradılar. Çirkin ve korkunç bir yaşam sureti. Artık mükemmel oldular.
Been trying to change what I've been trying to say. Words don't come straight from my head to my mouth. It's such a shame that it fell out of place. Was never me that was bringing you down. Why we always looking for more? Why we always looking for more? Why we always looking for
Yüklü. Oyna Esme 7 şimdi bak. Esme 7 sağda. Paras Manisi birli. Bırakmıyorsun. Bas küçülmeni şimdi. Gir içime tek adam o da pis kafamda. Gir içime tek adam o da pis kafamda. Gir. Aldım bir on. Çalış abi üçlü beşli. Kafamdan çıkmıyorsun. Sağlam oyna şimdi. Şu üçlü beşliği sağlam yap. Bas kanka 10K ilk tur gelsin. Aldım bir on.
Kör verdim oraya.
Z'de kalıyorsun. Z'de kalıyorsun. Yürü. Yürü sür üstlerine üçlü beşli sür. Gel benimle gel benimle. Gel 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 benimle. Gel gir şimdi üçlü beşli. Birledim Havki'ye parasını. Havki'ye malisi. Priest'in içinde oyna üçlü beşli. Kafamda kal tek adam. Tek adam kafamda kal. Guard'ın içinde kal. Aldım onu. Guard bizim guard değil mi?
Evet.
Kal guard'ın içinde. Kal guard'ın içinde 10K'ya asıl. Sen yürü teklisini aldım. Çıkmıyorsun guard'ın içinden. Z'de kal. Buradan Z atak yap. Geliyorlar. Z atak yap. Aldım bir toplu 10. Küçülmeni unutma. Çok güzel. 10 sende şimdi asıl 10K'ya. Can azalmadan asıl. Bu verdim kafana bırakmıyorsun. Bırakmıyorsun. 10K geliyor. Aldım bir 10. Çıkmıyorsun. Çıkmıyorsun. Aldım bir 10. Çıkmıyorsun. Ha, gel bakalım. Çıkma. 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 Oturttur. Çıkma. Çıkmadan oyna bak. Çık. Kıpırdamadan oyna. Z'de kal. Z'de kal.
Z'de kal. Evet. Z'de kal. Gel şimdi kafama manayı çektim. Üçlü beşi sağlam oynuyorsun. Çıkma. Aldım on. 2 saniye tormenti açtım kafana. Çıkmıyorsun. Sıkışacaklar arada. Sür şimdi üstlerine aksi Priye. Sen arkada kaldı. Paraslı. Malisli. Oyna Z'den şimdi. Pora Bartan Priest. Promortan Priest.
User disconnected from your channel.
Süper paraslı. Z'den devam ediyorsun şimdi önüne. Tormenti açtım. Benle birlikte Z'den devam. Mananı asıl. Oyna Z'den. Sür şimdi benle birlikte. Sür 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 sür. Bezoğan'la bak. Etrafı açılsın. Sola taşın arkasına üçlü beşi. Taşın arkasına üçlü beşi gir. Gir taşın arkasına gel gel gel. Şeyin, evet, kütüğün arkasına suyun içinde. Z'den oyna şimdi suyun içinde.
Şunlara bir bakın. Korkuyorlar. Gözlerinden bile belli.
Mele parti var. Çekilen şu 9 Raptor'lu Warrior'a git. Bir Mustang bir anda süperi var. Malisi var. Tekne onu. Hemen kafasında Priye sağlam biri DB'li.
Aldım 10.
Vur şuna. Aldım diyorum ama ön vurmama gelir bize ya.
960 çevirdim.
Fulledim güzel. Öyle rezervim. Çık bir tür aşağı doğru benimle.
Aldım kür.
Bana gel, bana gel,
Kemal kürünü aldım bir
Aldım 10.
bana gel.
tur. Kemal kürünü aldım bir tur.
Asaslar vuruyor. Aldım bir önde kal, aldım tekimi. Şu kafamdaki birliği bir kaytek Oğuz bir anda.
Aldım 960.
Evet.
DB Malisi kanka. Patlat onu bir tür. Ben rezleyeceğim size. Onu kes geri gel Oğuz. Çok güzel. Geri gel. Sol arkan temiz.
CC'ye durdu.
Koş koş koş. Arkada kalan kessene birliği. DB'si var. Malisi var. Tekledin onu. Hemen diğer birliğe gittin Führer. Kes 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 kes. Kafası sorulur. Öldü o kaçamaz.
Öldü öldü öldü.
Sola döndün kanka birli. Rezleyemezsin. DB Malisi kes.
When I'm of myself, you better pray for help. Welcome to my evolution.
Şu birliğe vursana.
Ölünce kalkmayın abi.
Biri DB'li. Aynen aynen rezlerim. Çok iyi be. Gördüm seni mi beni mi? Meşler var arkada, dolaş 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 sağdaki meşlere. Birliği gördüm. Birliği direkt DB'li. Bir 80 attın öldü. Tor attım kafasına. Torlu kanka mami vur yere. Glave'den vurunca da adamlara bir şey yapamıyorsun
Aldım 10.
Allah'ım ben öldüm ya.
dedi aşağı. Oğuz.
Aldım 960.
Seviyor reze. Kalk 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 kalk. Rezmez yok kalk. Şu birliği tuttum. Birliği süperle. Aldım kendime tek mami de sattım. Vurma şimdi yere vur torlu orası. Aldım bir botta kal.
Aldım 10. Bıraktım.
İkimiz de attık ölmeyin diye. Çok güzel. Tamam kanka kes.
Aldım 10.
Birliği kes. Birliği Malis'te. 960'tayım. Arkası da vurdu bence. Aldım onu.
Birisini de kestik kanka.
Sıkıntı yok. Kafam torlu mami buraya vursana.
Aldım 960.
Ben
Aldım 10.
Mami öldü mü lan?
yerdeyim abi ben.
Kaldırdım seni lan.
Allah için bir tane de drop at.
Sudalar gene sudalar arkaya çekti.
Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri.
Tam terse çekti.
Tamam, Encir atacağım ben de.
Ben de encir atacağım ha. Geliyorum.
Bekle.
İyi hadi ben de atayım bari.
Abi temizliyoruz bunları.
Sık uzaktan uzaktan abi. Sık sık. Biraz da Z'ye bastım. Birli DB'li şu Price'ını vursana. Geri çık. LR skill'le başladılar. Geri çık bütün.
Aldım kür.
Oğuz gir işlerine. Asaslar gir işlerine. Hazır. Mami hatta kafası torlu. Bak aldım onu.
Aldım on.
Ölme. Ölme ölme. İkimiz de attık.
Bıraktım.
Koş koş koş. Encir'e koşuyorum ben.
Ben de attım.
Aldım on.
Ben de attım kanka.
Encir'e attım ben de.
Rivalimi alayım ya.
Encir attım.
Rivalimi alayım.
Şu
Aldım kür.
Görevim var.
Brava'yı kessene. Birli Brava'yı kes.
Aldım 960.
Bak kanal Vendetta'yı kesme. Bu Yiğit kesme. Yo, vay Frodo.
Aldım on.
Kaldır adama rez at oğlum öldüyse.
TP'leyecek değil mi dedin?
He öyle.
Tabi.
Kanka bir gıdım canla ZM geldi, yazık oldu.
Ben de şey 300 Spartalı mantığı kurban olalım.
<laughs>
Onlardan her şeylerini alın ama onlara hiçbir şey vermeyin. Bana diyor ya. Onlarla öldü asker.
Kanka şu okçuya vursana. Heh. O kadar ya.
Valentina abiler.
Bir 10k alırsam.
Ben öyle bir öldüm ki ulan sana bir şey değil mi?
Ha.
Ya Legon 1 olsaydı ölmüştüm, öyle diyeyim.
Can çekişe çekişe.
<laughs>
Kaçın ahmaklar.
You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. In every goal there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if
Tap verdim. Bırak, arkadaki birli varıyor.
Aldım tek ben.
Birli varıyor. Birli varıyor. Süper tor, her şey var onda. Devam et. Aldım Sinan'ı. Devam et hata varıyorlara. Torlu. Diğer birli varıyor. Devam et. Ölecek. Z'den vur. Z'den vur. Z'den vur. Varıyor'u da al. Parazit var. Boyko da bizde kalsın. O da bizde kalsın. Malis'te. Çok güzel.
Önümüz 5 parti var. Asaslar geç önüme.
Abi görünmezlik bastım geçiyorum.
Bekliyorum sizi, acele etmiyorum.
Geldim.
Atı kaçırıyorlar.
Ne yapıyor? Atı kaçırıyor.
Gel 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 gel, tepeden düşecek. Tepeden vuracaklar. Gel benimle. Yürü. Bekleme, yürü. Önüme geç asaslar. Asaslar önüme geç.
Önündeyim.
Direkt tor attım kanka. Allah ne verdiyse vur. Birli DB torlu. Onu kes. Aldım ben bir ileridesiniz. Şu an tuttum. 2'yi alırsam hemen 960'tayım.
Aldım.
Abi adam düşmesi lazım yalnız.
Aldım kür. Aldım 960.
Gelene kadar girdim. Aldım yok, fullledim ben.
Aldım kür.
Tamam sür şimdi ölecekler. Dayanamazlar. Bunlar işte.
Düştü değil mi? Adam bende
Gel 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 düştü düştü.
Düştü düştü.
saymadı da.
Smash var. Ya, Warrior kesti şu an.
Saydı.
Hadi be.
Saydı ya.
Smash kaçtı oraya, gel abi. Karşıda yürü. TP yapıyor direkt, kafası torlu Z'den birini tut, buff'ları yok. Aldım ben bir 2'yi alırsın yaklaşınca.
Aldım.
960'tayım. Devam et. Gir 3-5 gir, sıkıntı yok. 3-5 gir.
Aldım 960.
Bak Price'da oynasana. Price'da DB'li Price'da oynasana sen.
Aldım kür.
Yiğit. Aldım onu. Kafan tekrardan torlu. Hadi abi düşmeler lazım.
Aldım 10.
960'tayım. Nova gelirse patates olacağız. Kes kes. Skazi var Z'de. Birli Malis'te. Ya artık bir mana bas şöyle. Honorable var. Vur şuna da. Eski. Tamam.
O da bizde.
Gel abi yürü böyle.
Kaçıncı göre? Bir mi hala?
Hı hı.
Niye bu kadar az?
8 kilo aldım.
Sağ mage'i gördün mü? Sağ mage'i gördün mü? Bak canları yap yarım. Vur şuradan artık. Uzat artık şuradan okunu. Uzat artık seri. Birli mage gidiyor bak önde. Bırak şeyi. Priest'i bırak. Mage tut. Oyna şimdi buraya bırakma. Sap verdim. Gir üçlü beşli.
Aldım kür.
Gir üçlü beşli. Gir üçlü beşli mage'lere.
Aldım 10.
Toru verdim. Toru verdim. Manaları da yok. Oyna. Oyna bırakma.
Aldım kür.
Önümüz topluyor.
Toplasın vur abi Z'den. Arkaya kaçtı topluyor. Gel beni gör. Beni gör topluyor buraya. Oyna Z'den. Magelerin canları az bak. Magelerin canları az. Birli paraziti var. Kafası torlu oyna. Açtım toru. Bırakmıyorsun. Tut mage kes. Mage'e vur. Mage'e vur. Mage'e vur.
Fulledim burayı.
Birli mage.
Aldım kür.
Darlamaya devam. Gir Priest'lerin 3'ü 5'li elegant. Alp. Mali parazit malis. Vur. Aldım on. Devam et. Mage tekrardan torlu onum yok.
Aldım kür. Aldım 10.
960. Devam ediyorsun.
960 çevirdim.
Ata devam ediyorsun. Aldım on. Alacağım. Aldım bir tron.
Gittim.
Tekrardan toru verdim.
Oldu zaten.
Taramaya devam edin ya abi, bak kafamdan tarasanıza neredesiniz ya? Tarayın abi şu mage'ler arkadan atak yapıyor. Priest'e vuruyorsunuz ya. Mage'lere girseniz 3'lü 5'liye.
Aldım 10.
Darlayın abi mage'leri. Gir 3'lü 5'li mage'lere vur abi sen.
Aldım 960.
Ben de aldım 960, onu ben tekrar kaldıracağım. Bir kere alırsın.
Aldım kür.
Aldım onu. Dayan abi gel kafamda tekrardan toru açtım.
Aldım 10.
Kafandakine vur artık. Birliği oyna şimdi. Birliği oyna bırakma. Tek tek birliği kesin abi.
Aldım kür.
Aldım bir 960. Alacağım ama pot için beyler. Çarları tutun bir tur.
Aynen.
Aldım onu. Angel atacağım şimdi. Hazır Angel atın abi.
Aldım 10.
Angel atın. Angel at. Angel at. Angel at. Angel at.
Attım.
Patladım bir tur Angel. Kafan torlu. Oyna üçlü beşli bırakma.
Aldım 960.
Aldım on. Aldım on. Aldım on. Aldım on. Üçlü beşli bırakma.
Aldım kür.
Üçlü beşli bırakma torlu. Bir tur manalarını aldım.
Aldım 10.
Manalarını aldım. Aldım bir onda.
Aldım kür.
Aldım bir onda. Atıyoruz bak. VS atıyoruz abi. Biraz fokuslanın.
Aldım 960.
Aldım 960. Çok güzel çakıştı.
Aldım 10.
Bir tur fake'li hazır. Kafam tekrardan torlu. Kes abi bırakma. Altın torlu. Mage'nin kafaya oyna bizim. Bizim Mage'nin kafaya oyna.
Legend çeker misin?
Birli Priest'lerine gir şimdi 3 5'liye. Parası var. Mayısı var. Bırakmıyorsun. Aldım bir on kaldırdım.
Aldım.
Tamam aldım çok güzel.
Bırak.
Devam et direkt. Yukarı topladı.
Yukarı topladı yukarı.
Devam ediyorsun. Birliği bırakma. Uzaktan darla bir tür, girme içlerine. Girme içlerine aldım on. Girme içlerine çık. Düş alta. Düş alta, al düze. Al düze bunları. Al düze gel beni gör. Bak önümüzden gelen Murat'ı tutuyorsun. Bildi. Parası var. Kes bunu bir tur. Mayısı var.
Mageler bizi saldı lan.
Döndü döndü gidiyorlar mageler.
Gördüm. Gidiyorlar. Mage mi lan bunlar?
Hı hı. Rahatsız et, rahatsız et.
Bir dakika sen yürü.
Darlayın.
Bir dakika çekme abi. Halledeyim şu işi.
Tamam.
Kanka sağdakine vuruyorum, soldakine patlayacağım. Üf, çok iyiydi be.
Helal.
My name came up a lot of sounds, more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. Unless you heard it from me, then you ain't heard it from me. Got it from me, all the energy extra. When the bass gets you moved, couple hits to the face. I know that I need time now, yo, I gotta go and find my way.
Legolas 2 oldu bile.
Ben 17'deyim.
Yok. Solun da bizimkiler. Daha Mono'ya gidiyor bir tanesi bak.
Önümüz var bir kişi.
Belli gidiyor önünde.
Malis o birli.
Çok güzel.
Nereye gidiyorsun ki kanka? Oo bak adama bak. Oo cana bak.
Kilitlendi lan. Bizden oldu. Helal.
Tamam. Yanına sağda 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 sağda.
Okçuyu kes. Birli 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 birliği kes. Parası var.
Sağda kaçıyor.
Sür kanka.
Mage vur Allah.
Soluna vur, soluna vur. Aldım on. Aldım on. Çık geri. Gel kafamda oyna. Kafamda oyna. Beni gör. İçimden vur.
Benim çara bir şey oldu.
Ne oldu?
Kilitlenip duruyor. <laughs>
Şunları kestir.
Vur. Torlu. Torlu. Tap verdim onlara. Aldım bir on.
Arkan geldi.
Mage mi? Yok tamam.
Mele mele mele.
10 yaptım.
Kafan sap. Toplan. Mage'in kafasında toplansana.
960 çevirdim.
Gel kafama. Gel kafama torlu. Kafamdakileri kes. Kafamdakileri kes. Seri vur. Aldım o 960 bende.
10 çevirdim.
Arkan meç geldi. Vurdu vurdu vurdu. Tepemizi vurdular.
Aldım 10. Aldım 10. Aldım 10.
960 çevirdim.
Tamam, kafana geleni oynasana. Çıkıyorsun geri.
Kör verdim oraya.
Kafan saplı. Mageler de vuruyor. Dön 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 tara dön tara. Manalarını da çektim. Dön tara. Seri vur abi ki gelsin. Aldım bir tron.
Angel'a koşuyorum oraya.
Ben de attım Encir. Toru uzattım kafana tekrardan parti başkanı. Hazır. En sağdaki birliği üçlü beşli gir.
Öldüm ama.
Parası var. Malisi var. Aldım on.
Çekersin kanka beni.
Aldım.
Kafan torlu. Kafan torlu oyna.
Çok fena vuruyor Angel.
Sap verdim. Kafan saplı. Aldım 960. Bütün res yap. Bütün res yap. Toplandılar. Çık geri tepeye tekrardan. Aldım onu Sinan çık. Sinan 2 döndüm çık.
Gelenlere bir tur X vereceğim.
Şu içeriği kesiliyor.
Saplılar bekle. Dön ona, dön ona, dön ona, bırakma. Kafandaki okçu da torlu. Dön kafama, dön kafama.
Kürledim sizi.
Aldım bir 10.
80 kürlüsünüz.
Almadım. Çok güzel. Dur atlayın. Devam et kafandan 3'lü 5'li.
Bir 10 çevirdim.
3'lü 5'li devam et. Al. 10 çakıştı bu arada. 10 çakıştı, dikkat et.
Holding your hand.
Toru uzattım altına.
Priest.
Sap, kafan açmadım, sapı uzatacağım. Bekle. Vur Z'den abi. Vur Z'den yanaş. Saplılar. Hemen birli var da vurabilirsin.
Altı bu çok güzel geldi ya.
Çık geri tepeye tekrardan toplan o zaman, aldım onu.
SC bitti.
Because I miss you.
Çık geri.
And I just thought of you.
Tepeye çık, durma. Toplan abi. Arkana içine gelene birli okçuya tut. At tek 80 burada olanlar parası var. Kes bunu. <clears throat> Bekle. Yandan gelebilirler.
Bir sabah sporu yapayım dedim. Maşallah karuslar her yere çökmüş. Bir tane uman yok farmatan. İyi bari cennete değilmiş. Şöyle arka TV'lere doğru bir gideyim. Lan adam geldi lan. 2 oldu kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
The idea of you listening to this,
Şöyle bir bakkala gönderme hareketi.
I thought of you on the other side of the line.
Aha üçüncü geldi. Devam et devam et devam et devam et.
I can't hang up.
Ulan Wolf de bitti.
I don't want this to end.
İleride bir Wolf alıp ikili defi basıp dönmek lazım.
Not again. I don't know if you miss me too, but I hope you do.
Bir saniye arkadaşlar. Bir şey diyeceğim ya. Bir saniye. Wolf'u aldım döndüm. Aha geliyor. Selam. 5, 3. Kardeş bir rica edeceğim. Mananı bir çekeyim. İleri. Bir ice. Aha ice yedin. Geçmiş olsun. Işığa doğru gitme. Bok bir yere çıkıyor. 80. Bam.
Even if things never go back to what we were, what I became so used to, what I thought would be forever.
Sunucu çok sıra saydığından JR için Z7'ye girdim. Burada da ilk JR'mi kazanıyorum. Güzel ekip geldi. Herkesin eline sağlık. Silverbird'ı şöyle kıtlayalım. Yetiş devaya, koş koş. Hadi geçmiş olsun.
Koşmaya başla.
<laughs> Buradakilerin şeyini dağıtıyorsunuz değil mi?
DF DF DF.
Çıktı bosslar ama ZF.
Vur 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 vur.
Hadi gençler. Bizde bu kutusu. Bizde.
Kutusu bizde. Ay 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 ay.
Ay.
White Dragon <laughs> ne kutusu?
Yine vurduk be.
Ayda. Denenet, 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 denenet. Beni YouTube'dan takip eden Gürkan PM atıp selam verdi sağ olsun. Ben de bir kez daha buradan ona selam göndereyim.
Önüne hazır. Toru verdim sağlı. Kafana da sap da verdim gelenlere.
Aldım kür.
İçine gelene vur bak. İçine gelene var. İç içe kal, iç içe kal, içine gelene var.
Aldım tekrar kür.
Aldım on.
Aldım kür.
Aldım 960.
Körüm bu arada.
Bir tür mana çektim içine gelenlere.
Kör verdim ona. Onların.
Oyna boza, oyna boza, oyna boza, bırakma. Hazır birliği çekti, çekti, çekti Malisli. Oyna önüne şimdi toru
Ay körü.
Aldım kür. Körüm.
uzattım Priest'in kafaya bak. Priest'in kafaya toru uzattım, Z'den vur.
Aldım on.
Magelere dikkat edin abi arkadan falan.
Aldım kür.
Ay körüne ya. Kaç tane kör var bu heriflerde ya.
Oyna şimdi önündeki meleği oynayacaksın. Para meleği.
Arkan geldi bir daha.
Döndüm arkanı.
Aldım tekini senin Mevlüt.
Karşıya geçmiş demek.
Mage, mage, mage tekini aldım. Dön benimle bir daha suya doğru.
Karşıya topluyor gene bu arada. Gel, dön, çıkacaklar buraya.
Geliyorum.
Geldiler.
Hazır. Birliği küçülmüş parası var. Kafasına torlayacağım, okçuya dön. Torlu. Birliği okçuyu bırakma, süper torlu. Birliği dediğim süperli. Mage vurdu bizim galiba. Yo, mage var önünde.
Solda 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 solda.
Önün mage, önün mage. Hazır dön. Bizim mageler de vurdu bak. Torlu, torlu, torlu. Vur. Gir artık. Güzel.
Bu kadar ya.
Geçtiler tekrar.
Arkanız.
Dön ben de tekrar suya doğru. Suya dön. Bak çıktılar kanka okçular. Dön torlu. Yengenin kafayı hazır.
Aldım kür.
Aldım o. Mage tek kürüm geldi.
Aldım kür.
Bir çevrene bak. <laughs> Bütün server buraya toplandı, keseceğiz ayağına.
<laughs>
Adam ne yaptıysa bir şey yaptı ama herkes oraya kesmeye geldi.
Bir üfledi etti ha. Onu aldım.
Hele üfleyen, üfleyen mage.
Ne vurdu öyle?
Aldım on.
Ben koridora bakıyorum.
Bir de drop'u alacak şimdi.
Bir kişi aşağıya.
Drop kalır mı?
Muhtemelen kutu bizde.
Yiğit kabul edecek mi?
Kanka bu atakla bizi düşer.
Asas geliyor içine, hazır ol.
Aa yenge dur.
İçinde Asas Ranger attı, şey attı. Kritik Malis'te.
Aa tek yedi.
Tepeye yakınım ben.
Oh, Çok kötü vurdular.
Yeni bir çeker misin kankam?
Aldım on. Almadım.
Ben aldım.
Onlar,
Ekran var ya, benim ekran nasıl şu an?
Aldım 960.
Kalk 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 kalk.
Aldım o.
Kalktım kanka.
Kalktım.
Al beni.
Encir var.
Ben
Devam et Fele'ye, devam et Fele'ye, devam et Fele'ye.
Yatan olursa taşa kaldırsana kanka, 4 taşa.
Aldım kür.
Atağa gitmesin.
Aldım
Aldım on.
Çok kötü vuracaklar.
Bıraktım.
Kanka kim alacak kutuyu?
Aldım kür.
Kutu bizde canım. Tıklayın artık.
Aha helal, görev saydı.
Aldım on.
Hadi vallahi.
Hadi lan.
Aldım kür.
Aa bizde lan.
Vallahi
Helal beyler, helal helal. Aldım.
Süper.
<laughs>
Yes be.
Aç çığlık at.
At at at.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Aldım onu. Ya Mevlüt ne aç gözlük yapıyorsun kardeşim, PK çekiyorsun. Bitti PK MK, bırak PK'yı.
Ya.
Kanka adam üfledi üfledi, demek ki birini vurmamız lazım.
Harbiden lan Mevlüt, helal olsun ha.
Allah feloyu aldık ya.
Abi
Ne düştü bit?
Bir dakika, ben parti başkanına trade atıyorum.
Skeleton Belt.
Evet ben de.
Exceptional Blade X.
Evet.
Gold Bar iki tane zaten. Silver Bar.
Tamam.
Tamam, hepsi sende. Şey diyelim, yenge team.
<laughs> Direkt sen kendi üzerine alman güzeldi.
Oo, giriş çok güzel.
Oyna girişe, oyna girişe, torlu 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 vur, kuruyan da vur. Bak kanka KS vermeyin, gözünü sevdiklerim. Tek Z vurun kafamda. Dağılma sağdan soldan değil. İç içe kal, iç içe kal. İç içe kal, buradan Z atak yap kanka. Gelemeyecekler içine. Vur birliğe. Su var. Suya hazır, suya hazır. Kal burada, suya atak yap. Toru uzattım.
Bize
Torlular bir tur. Aldım 10 ben. Aldım 960. Ron tek 10. Tuttum seni bir turda.
Aldım.
Devam et ata. Ata devam et. Bak birlik soldan çıkıyor ya, bak kafamda kafamda. Birliğe yanaş, parası var. Arkada kalan da birliği malisti. Canları çok azdan, vurun şunlara. Kafamdan vur, kafamdan vur. Bak yarım canlar hep öldüler, güzel. Z'den vur sonra.
Bu tehlikeli bir iştir Frodo. Kapıdan çıkmak. Yola adımını atarsın ama dikkat etmezsen kim bilir nereye sürüklenir gidersin.
Herkese selam. Ben Archylles. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu bitirmeden önce size bizden bir haber vermek istiyorum. Bu video Boss Klan'daki son videomdu. Veda niteliğinde anlamlı özel bir video yapmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Klanda oyunu bırakan, işleri dolayısıyla online olamayan arkadaşlarımız vardı. En son liderimiz Peace Onur'un da oyunu bırakmasının ardından geriye kalan arkadaşlarımla yeni bir klanda toplanma kararı aldık. Bu zamana kadar vakit geçirdiğimiz her kim varsa, bu videoyu da izliyorsa onlara selam olsun. Hemen klandan çıkıp yeni klanımızı da canlı canlı kuruyoruz. Arkadaşlarımıza zaten birlikteyiz tekrar. Şuradan quit diyelim. 8 ve çıktık. Hemen yeni klanımızı kuralım. Bundan sonra Gangsters klanı olarak yolumuza devam ediyoruz. Videonun sonunda küçük bir upgrade'imiz var. Sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.
3, 3'e koy.
Bir dakika, toğun
Su.
Evet.
attım.
2 defa prev yap. Sonra bas.
<clears throat> Bir toğun at istersen.
1 pre, 2 pre,
Gel solda çıkalım.
Tamam. Neredesin? Seni görmeye çalışıyorum.
3
Sol sol.
Ha, tamam gördüm.
bas. Aha geçti lan.
Geçti abi, ben sana söyledim ya.